Hepinize merhaba benim çılgın takipçilerim, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynuyoruz arkadaşlar. Evet, aynı yerde değiliz tabii ki de. Bayağı kastım ben, yaptım bir şeyler ve şu an ve şu an en güçlü petler gibi bir şey ama en güçlü değil tabii oyunun. Burada bize takipçimiz sağ olsun on dört binlik yeni bir tane pet verdi. Ve ben de iki tane yedi K'lık ve altı K'lık petler açtım. En, yani şu, o, o yumurta da şu yumurta, hemen gösterelim. Şuradan çıkalım. Heh, bütün yumurtaları açtım. Burada bu yumurtaları açtım ve bu yumurta aşırı güçlü abi. Çok sevdim ben bunu. Gelin gelin gelin. Heh. Evet, bugün e, en son bölgeyi yaptım ben hatta. Kardeşlerim siz gelemeyeceğiniz. Ah, neyse gel, gelsinler gelsinler. Bakın şimdi burada e, yüz bin diamondlık yer var. Burayı be-, benim tek açmadığım yer bu ama takipçiler açtı burayı. Evet, bu yüz binlik yeri açacağım. Az önce için özür dilerim, kapı çaldı. <laughs> Evet, şimdi bu yüz K'yı toplamanız gerekecek ama ben şimdi Game Pass'lere baktım bu oyunda. Alabileceğim hiç X iki şeyim yok. X iki elmas falan diye bir şey yok. Bunlar var anca elmas veriyormuş. Ama hiçbirine param yetmiyor. Zaten yetse de, e, bir şeyimize yaramıyor. Yani bakıyorum şu an Game Pass'lerde iki kat şey yok. Yani iki kat hmm, gem yok. O yüzden ben şöyle bir kasma yöntemi buldum. Bu şey bölgesinde hemen böyle içini alalım. Forest miydi? Winter. Ha, Winter. Winter bölgesinde daha çok çıkıyor gibi geldi. Bakın direkt önümde. Ya da diğer, e, bu önümüzdeki bölgede de vardır. Evet, buradan böyle toplayacağız. Ve buradan yüz K gem yapıp orayı da açacağız. Ben bu arada son bölgeyi göstereyim. Cave. Bundan sonra soru işareti, soru işareti, soru işareti. Yani burada coming, very coming soon, yani çok fazla yakında diyor. Burada yeni bir tane yer gelecekmiş. Coming soon falan yazıyor işte, yakında gelecek diye. Buradan öteye gidemiyoruz. He, bir de ben şu sandığı göstereyim. Bu sandık abi, e, bu en iyi kasılabileceğiniz sandık. Ben iki tane iki bin iki, ay iki yüz milyonluk, aynen iki yüz milyonluk e, yumurtayı bunlar açtım ve çok zor kırılıyor. Ya etrafında bekleyip para da kasabilirsiniz. Üstünde A F K da bırakabilirsiniz. Ama yani güzel bir para kasma taktiği. Yumurta biraz güçlü yapmışlar. Ama onda da, ondan da bir sıkıntı olmaz. Hemen şöyle Volcano değil, Desert Glacier. Heh, buraya geldik. Bakıyoruz. He, bakın burada da şey var. O yeni ge- gelecek para biriminden iki yüz elli milyon isteyen bir yer var. Demek ki değişik bir şeyler olacak. Selam. Ronaldo Kuzey selam. Kuzey kardeşim ya. Hemen buradan o zaman görevlere bakalım. Görev sistemi varmış. Buradan mıydı? Hayır. Ha, buradan evet. Buradan Egg Opener diye bir tane şeyimiz var ve on, ha yok, bu beş bin altın veriyor. Çöp bizim için.
Break the on save. Saves ne bilmiyorum. Bakarım az sonra. Ejin bize bir şey gönderdi. Bakalım abi. Neyin var? Yok kardeşim, şu an değil. Şu an değil. Evet, Break the on Vaults diye bir tane görevimiz varmış. Üste çıktı zaten. Yani bizden yüz bin tane on tane falan kasa kırmamızı istiyor. Bakayım hatta abi. Ha, on tane on. yüz bin ne? Uf, on bin ne? Üf. Ben ne dedim ya az önce. Hemen böyle alalım. Bu biraz tabii ki de zor olacak. Çünkü görevler, bu sandıklar böyle bilerek çıkıyor ve bu arada bana vermedi. Niye? Niye vermedin bana? Küçük para mı vermem gerekiyordu? Bana acaba takipçiler elmas gönderebiliyor mu? Bunu çok merak ettim. Şunu da kıralım. Heh, evet, break the on safe. Safe küçükleriymiş. Bu şey de büyükleriymiş. Ee, neydi onun adı ya? Ha, bu büyük kasalarda C Rebis bir şey diyor işte. Ben şimdi takipçiye söyleyeceğim e, bana elmas atabilirler mi diye. O bölgeyi göstermek istiyorum çünkü kaç elmasları varsa. Tabii isterlerse, yani zorlamayacağım. on volts. Evet, bakıyorum hemen. Şurada şu sandıkları da kıralım yine. Zaten elmasa da ihtiyacımız var. Şunları da kıralım. Ya bugün komple elmaslara yoğunlaşacağız. Zaten açabileceğimiz bölge kalmadı. Petlerimiz de zaten mükemmel. Yani iyi iyi gidiyoruz yani oyun için. Şimdi ben takipçilere soracağım. Eğer bana elmas verebiliyorlarsa verecekler, veremiyorlarsa vermeyecekler. O yani veremezlerse, onların da elmasları yoksa biz kendimiz kasacağız. O zaman ben hemen isteyip geliyorum. Evet, canım kardeşim bize olur dedi ve bize dokuz bin elmas gönderiyor. Kardeşim adamsın be. Bizim için neler yapıyorlar. dokuz bin, dokuz bin elmasımızı alalım. Bu daha başlangıçtı. Tabii bu bir videoda bitmeyecek ama biz yine şeylerle yapacağız. Görevlerle yapacağız bunları. Ve dokuz bin altı dokuz bir şey var. Bu kadar var demiş. Teşekkürler kardeşim. Teşe- çok teşekkürler. O zaman e, biz elmas kasmaya devam. Evet, o zaman şöyle bir bakalım görevlerimize yine. Aa, Kuzey İpmen'de de elmas varmış herhalde. Evet, Kuzey İpmen kardeşimiz bize elmas gönderecekmiş. Bakalım ne gönderecek? Ne kadar elmas? iki bin mi? Aa be kardeşim be. Sağ, sağ ol kardeşim. Hepinizin yardımları için teşekkür ediyorum. Bir grubun bir Robux bu arada Robux sistemini şey yapacağız biz. Ee, Robux sistemi değişik ilerliyormuş. Biz e, ben gruptan direkt atılıyor sanmıştım. İlk bize kıyafet çıkartmamız gerekiyormuş. Bir tane onlar da bundan satın alması gerekiyormuş. O biraz zor iş ama yapacağız biz de onları. O zaman biz hemen görevlere geçelim. Şimdi o konuları karıştırmayalım. Evet, görevlere yine baktığımızda buradan Egg Opener, yani ya bu ikiyi de bir önüme çıkıyor bu görev ya. <laughs> Breakdown present, yani ödül kır diyor. Bu bizim için kolay bir görev. Buradan hemen bir tane ödül bulmamız gerekiyor. Aslında çok da kolay olmayacak gibi ya. İlk bölgedekileri, bölgedekileri sayıyor mu acaba? Hemen bir oraya ışınlanalım abi. Nerede burada? Ha, Town Forest'a ışınlanalım. Bütün bölgeleri karışıyoruz, gezelim. Aa bak burada bir tane şey var. Onu bir, ilk bizim almamız gerekiyor bu arada. Evet, yirmi üç bin bir present'ımızı kırdık. Ve bu arada hayvan kadar para verdi. Evet, orada da bir tane present gördüm. Hemen şöyle hızlıca gidelim oraya da. He, ama onu kırmışlar herhalde. Evet, e, bizim ilk hasar vermemiz gerekiyor o presentlara. Bakıyoruz hemen. Evet, orada da bir tane gördüm. Hızlı hızlı buluyoruz vallahi ya. Buradan hemen şey beach miydi? Yok, mine'a ışınlanalım. Direkt hızlıca gidelim abi. Heh, şunu da kıralım. What? Niye böyle oldu? Bize hediyeyi kırdık ve vermedi. Niye öyle oldu? Acaba görev ar- arkada ilerliyor mu? Merak ettim. Şimdi yüzde kırk tamamlanmış. Bakalım. Dur, bu present değil, bu present değil, tamam. Bu yanlış oldu, bu yanlış oldu. Hemen gidelim, bir tane daha present bulalım. Acaba nerede present bulabiliriz? İlk bölgede vardır büyük ihtimal ama. Bakalım. Yok, burada da present yok. Ya ne var ki bu oyunda, Allah'ım yarabbim ya. Bakıyoruz hemen şuradan. Yok abi, burada hediye falan yok. Town'a gidelim. E zaten buradaydık. Forest'a gidelim. Hediye var mı? Yok. Beach'e gidelim. Hediye var mı? Var mı? Var mı? Yokmuş, tamam. Mine'e gidelim. Hmm. Yok, burada da yokmuş. Winter'a gidelim. Hadi ya, bir tane çıksın. Glacier'a gidelim. Ha evet, burada bir tane hediye buldum. Çok zor bulunuyor bu arada bunlar. Tamam, bakalım ne kadar gelmiş bize. Allah belanı al. Ya hayır, hoverboard almayacağım. Param yok benim. Buradan hemen. La oğlum, ne yaptım ben? Şuradan hemen gelelim. Heh. Geldiğimizde present. He evet, bakın ilerlemiş. yüzde kırk dört falan olmuş. Demek ki bu kadar sayıda kırmamız gerekiyor. Bu bayağı zor bir şey. Zor değilmiş, tamam. Burada Gulsunca hediye var. E, bunları kırmıyorlar çünkü şuradaki sandığa yoğunlaşıyor herkes. Şu an ve şu an lag oldu. Allah kahretsin ya. Vallahi Allah, lag olayından nefret ediyorum. Hemen şunu kıralım abi o zaman. Kır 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 kır. Tamam, kırdık. Biri daha trade gönderdi. Şu an değil abicim. Oo, çok kastı, çok kastı, çok kastı. Hemen şöyle gidelim. Burada da bir tane present var. Tamam, burada bayağı present var çünkü kırmıyorlar. Direkt sandığa yoğunlaştıkları için bize bayağı fazla şey kalıyor burada. Sandık kalıyor. Hemen bakalım abicim. Geldim geldim geldim. Ha evet, burada da bir tane present var. Hemen şunu da kıralım.
Kıralım abicim. Şu görevi yapıp videoyu bitirelim. Ben diğerki videoya yüz bin gelme geleyim. Bekle bir dakika, bu ne? Ha, Lucky Boost'um bitti. Ha yok. Ne oldu? Ya benim triple coin. Ya niye çağırdın beni oraya? Tamam, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim. Ee, tabii o hediyeleri bulmak aşırı zor. Ben birkaç tane şey yapayım ben. El, elmas kasayım. Evet, Kuzey'le birlikte bitirelim. Kuzey zıplıyor kanguru gibi. <laughs> Kanguru gibi hep herkes zıplıyor şu an etrafında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Pet Simulator X videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ben diğer bölüme dediğim gibi bayağı fazla elmas toplayıp gelirim. Yani bir yüz mini geçer herhalde. O zaman bu videodan da bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.